Birinci soru, işleminin sonucu kaçtır? Pay ve paydayı ayrı ayrı payda eşitlemesi yapıp toplarsak. Yani şunun paydasını üç ile, bunun paydasını iki ile genişletelim. üç çarpı üç dokuz, iki çarpı dört sekiz bölü paydamız altı oluyor. Bölü. Aynısını paydaya uygulayalım. Paydalarını eşitleyelim. Bunu dört ile, bunu da üçe genişletirsem dört çarpı iki sekiz, üç çarpı üç dokuz bölü paydamız üç çarpı dört on iki. Pay kısmı dokuz artı sekiz on yedi bölü altı, sekiz artı dokuz on yedi bölü on iki. Bölme işlemi yaptığımız zaman ilk kesirin aynısını yazıyorduk. İkinci kesirin ters çevirip çarpıyorduk. Şurada on yediler sadeleşir. Geriye on iki bölü altı, iki. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. İşleminin sonucu kaçtır? Pay kısmını alabileceğimiz en büyük parantezi alalım. Bunun içinde bakın beşin küpü beş üssü dört. Üssü küçük olan parantezini alıyordum. iki üssü dört, ikinin küpü, üssü küçük olan ikinin küpü. Ortak çarpan parantezini alırsam şurada beşin küpünü aldım, ikinin küpünü aldım. Bir tane neyimiz kaldı? ikimiz kaldı. Artı şuradan üç tane beş ile üç tane ikiyi aldım. Fazlalık olarak bir tane beşimiz kaldı. Bölü otuz beş. beşin küpü üç tane beş. Şunu şöyle yazalım. ikinin küpü sekiz. beş artı iki yedi bölü otuz beş. Sadeleştirmeleri yapalım. yediye böldüm. yediye böldüm. Bir tane beş. Sonra şuradaki beşe şurada bir tane beş gitti. Geriye beş çarpı beş çarpı sekiz. Yani yirmi beş çarpı sekizden iki yüz. Cevabımız A seçeneği çocuğum. Üçüncü soru. İşleminin sonucu kaçtır? Şu kök sekiz gördüğüm yere. Kök sekiz demek dört çarpı iki. dört kök dışına iki olarak çıkar. İçeride kök iki kalır. Şimdi burada kök sekiz gördüğüm yere iki kök iki yazalım. Eksi kök iki. Bu da eşittir. Küp kök otuz iki bölü iki kök ikiden kök iki çıkartırsak kök iki kalır. Burada pay ve paydayı eşleniğiyle çarpalım. Yani kök iki ile genişletelim. Bu durumda ifadem küp kök otuz iki kök iki bölü kök iki çarpı kök iki iki. Burada otuz iki ile iki sadeleştirirsek ifadem küp kök on altı tane kök iki olur. Bunu düzenleyelim tekrar. on altı demek iki üssü dört demek. Karekök ikiyi de iki üssü bir bölü iki olarak yazabilirim. Küp kök. E, tabanlar eşit, üsler toplanır. dört artı bir bölü ikiden dokuz bölü iki olur.
Bu da eşittir küp kök iki üssü dokuz bölü ikiyi de iki üssü üç bölü ikinin kübü olarak yazabilirim. Şimdi burada dereceli kuvvet aynı, birbirini götürür. Geriye iki üssü üç bölü iki kalır. Bunu da karekök içerisinde ikinin kübü olarak yazabilirim. E, ikinin kübü de sekiz demek. sekiz de dört çarpı iki, yani sonuç iki kök iki. Cevabımız B seçeneği. Dördüncü soru. A ve B sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? A B sekizden A B çıkartılmış ve cevap dört dokuz B şeklinde üç basamaklı bir sayı olmuş arkadaşlar. Şimdi buradaki sekiz rakamından B rakamı çıkartılmış, yine kendisi olmuş. Bu durumda B arkadaşlar dört olabilir. Çünkü sekiz eksi dört nedir? Yine kendisi dörttür. Peki bu B gördüğüm yere dört yazdığım zaman acaba A nedir? dörtten ne çıkartırsam dokuz olur? Ee, bir rakam çıkardığım zaman dokuz olmaz. Demek ki komşudan bir onluk almış ki on artı dört on dört olmuş. on dörtten de beş çıkarttığım zaman cevap dokuz olur. O halde A gördüğüm yere beş yazarsam alttaki rakam da dört olur, sağlamış olur. Bakın beş yüz kırk sekiz eksi elli dört dört yüz doksan dört yapar. Bu durumda A rakamı beş, B rakamı dörttür. Bunların toplamı ne olur? dokuz olur diyoruz. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Tekrar sayımı yazayım. A, B sekiz, A, B eksi burası dört, dokuz, B. Buradan B rakamı dokuz da olabilir diyebilirsiniz. Çünkü şuraya dokuz yazarsanız komşudan bir onluk alınmış. on sekiz eksi dokuz ve dokuz. Bakın aynı oldu. Ama ben buraya dokuz dersem bu durumda dokuzdan bir onluk sekize gitmiş. Orada sekiz kalmış. A'dan tekrar bir onluk alınması lazım. on sekiz eksi A dokuz olacak. A dokuz olması gerekiyor. Peki burada A gördüğünüz yere dokuz yazarsanız bir onluk dokuza verdiğinden dolayı şu aşağıda aşağıdaki dört değil de kaç olması gerekiyordu? sekiz olması gerekiyordu. Bu durumda B arkadaşlar dokuz olamaz diyoruz. Bu soruyu çözümleme yaparak da arkadaşlar çözebiliriz ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Beşinci soru. Sayıları için aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? A B C'nin paydalarını işleyebilirsiniz. Sonra kök dışındakilerini kök içine atıp sıralamayı bu şekilde düşünebiliriz. Ama dilerseniz şöyle yapalım. Bunlar pozitif sayılar. Pozitif sayılar arasındaki sıralamayla kuvvetleri arasındaki sıralama aynıdır. Ben bunları kökten kurtarma adına her birinin karesini alalım. Yani a kare eşittir kök ikinin bölü ikinin parantez karesi. Kök ikinin karesi iki, ikinin karesi dört. Burası bir bölü iki. B kare, bunun da her tarafın karesi alıyorum. Kök beşin karesi beş, üçün karesi dokuz. Aynı şekilde burası c kare. Bunun da karesini aldım. Burası yedi bölü kaç oldu? on altı oldu. Şimdi bunları sıralayalım. Dikkat ederseniz A bir bölü iki yani yarım. B'ye baktığınız zaman B bunun yarısı dört buçuk bölü dokuz demek. E, yarımdan ne? Büyük. Şuna baktığım zaman yedi bölü on altı, yarısı sekiz bölü on altı aslında. Bu da yarımdan ne? Küçük. E, yarımdan büyük olan B olduğuna göre en büyük B'dir.
E, yarımın kendisi A'dır, A'dır. Yarımdan küçük olan da C ise C kareleri arasında böyle bir sıralama varsa bunlar arasında da bu sıralamanın olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda cevabımız D seçeneği. Altıncı soru. Sıfırdan farklı x ve y reel sayıları için eşitlikleri veriliyor. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Mutlak değerin sonucu daima sıfırdan büyük eşittir. Ama bunlar sıfırdan farklı dediğine göre mutlak değerin sonucu kesinlikle sıfırdan büyüktür. Yani burası sonucu sıfırdan büyük, şuranın sonucunun sıfırdan büyüktür. Eksi ikinin işareti eksi. E bu durumda x'in işareti eksi olması lazım ki eksi ile x'in çarpımı artı olsun. Yani x kesinlikle negatiftir. Aynı şekilde üçün işareti artı, şu y'nin de işareti artı olacak ki sonuç ne olsun? Pozitif olsun. Yani y'nin işareti kesinlikle sıfırdan büyüktür. X ve y'nin işaretlerini öğrendiğime göre şuradaki içeridekilerin işareti yani x çarpı y'nin işareti, bunlar zıt işaretli ise buranın işareti nedir? Eksidir. Bu ifadem dışarıya çıkarken başına eksi alıp ne yapacak? Dışarıya çıkacak. Ve sonuç eksi iki x olacak. Aynı durum y bölü x için de geçerli. Şuradaki y ve x zıt işareti olduğuna göre buranın oranı da nedir? Eksidir. Bu da dışarıya çıkarken başını eksi alıp dışarı çıkacak. Eşittir üç çarpı y. Buradan bakın şu y'ler birbirini götürür. İçeri dışarı çarpımı yaparsam x eşittir eksi bir bölü üç. Aynı şekilde şu eksi x'ler birbirini götürür. Buradan da y kesinlikle nedir? ikidir. Bizden x ile y'nin toplamını soruyordu. Direkt iki ile eksi bir bölü üçü toplayacağım. Paydalarını işleyelim. üç çarpı iki, altı, altı eksi bir, beş bölü üç cevabımız C seçeneği. Yedinci soru. A ve B birer tam sayı olmak üzere A kare artı A B artı A artı B sayısının tek sayı olduğu biliniyor. Buna göre sayılarından hangileri çift sayıdır? Şuradaki ifademizi düzenleyelim. Bakın şurada A kare artı A B, A ortak çarpan parantezine alırsam A artı B gelir. Artı bir de şurada ne var? A artı B var. Şimdi A artı B ortak çarpan parantezine alırsam A artı B parantezinde şuradan bir A'mız gelecek. Buradan da katsayımız olan bir gelecek. Yani A artı bir. İşte buranın sonucu arkadaşlar tekmiş. Peki sonucun tek olabilmesi için tüm çarpanlarının ne olması gerekir? Tek olması gerekir. Yani buradan A artı bir kesinlikle tektir. A artı B'nin de kendisi kesinlikle tektir. A artı bir tek. Eğer birin bir zaten burada tek. Tekle neyi toplarsam tek olur. Tekle çifti toplarsam. Demek ki A buradan çift olması gerekiyor. Hemen şurada yanındaki çarpanda A gördüğüm yere çift yazarsam çiftle neyi toplarsam tek olur. Teki toplarsam tek olur. Bu durumda B nedir? Tektir. Yani buradan çıkartacağımız sonuç B tektir. A da çifttir. Şimdi hemen öncüllerimize bakalım. Hangileri çift sayıdır deniliyordu? E, A nedir? Çift bir sayıdır. Kesinlikle. A artı B zaten A artı B'nin tek olduğunu söyledik veya çifte teki topladığım zaman tek olur. O halde bu yanlış. E, A çarpı B bunlardan biri çift biri de tekse çarpımları kesinlikle çifttir. Bu durumda cevabımız bir ve üç çocuğum.
Sekizinci soru. Olduğuna göre iki üssü x artı y ifadesinin değeri kaçtır? Taraf tarafa şöyle toplayalım. Şu dört üzeri y'ler birbirini götürecek. iki tane dört üssü x eşittir on artı sekizden on sekiz. Buradan dört üssü x eşittir dokuzdur. Ben dört üssü x'i de iki üssü x'in karesi, dokuzu da üçün karesi olarak yazabilirim. Buradan iki üssü x eşittir üç. Eksi üç olamaz. Pozitif bir sayının kuvveti negatif olmaz. Şimdi buradan dört üssü y'yi de bulmaya çalışalım. Taraf tarafa çıkartabilirim veya dikkat ederseniz şu dört üssü x'in sonucun dokuz olduğunu söyledik. O halde buradaki dört üzeri y de bir olması lazım ki sonuç ne olsun? on olsun. E buradan dört üssü y bir. E dört üssü y bir ise arkadaşlar kesinlikle üs ne olması gerekiyor? sıfır olması gerekiyor. Çünkü bir sayının sıfırıncı kuvveti daima bire eşitti. Bizden de iki üssü x artı y ifadesinin sonucunu isteniyordu. Ben bunu iki üssü x çarpı iki üssü y şeklinde yazabilirim. iki üssü x'in sonucuna üç dedik. Y'nin kendisine de sıfır dedik. iki üssü sıfır da bir, bir çarpı üçten üç. Cevabımız B seçeneği. Dokuzuncu soru. A, B ve C pozitif reel sayılar olmak üzere olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Üstteki ifade A ortak çarpan parantezine alırsam buradan B, şuradan da C gelecek. Buranın sonucu kırk beşmiş. Şimdi bunu alttaki ifadeyle taraf tarafa çarparsam ifadem şuna dönüşür. A çarpı B artı C çarpı A bölü B artı C nereye eşit olur? kırk beş çarpı dört bölü beş olur. Buradan pay ve payda da benzer olan A artı B artı C'ler birbirini götürür. A çarpı A'nın çarpımı A kare eşittir. Buradan kırk beş ile beşi sadeleştirirsek dokuz. dokuz kere dört otuz altı. Karesi otuz altı olan artı altı eksi altı. Ama sorunun başında A, B, C pozitif reel sayılar dendiğine göre A'mız altıdır. Şimdi bulduğum altıyı gelip şurada yerine yazalım. Bakın A gördüğüm yere altı yazarsam altı çarpı B artı C kırk beş olur. Her tarafı altıya bölersem B artı C eşittir kırk beş bölü altı. Bunu da üç ile sadeleştirirsem on beş bölü iki olur. Bizden istenen A artı B artı C toplamı nedir deniliyordu. E, A'ya altı dedik. B artı C'nin de kendisine on beş bölü iki dedik. Bunları toplarsak sonucumuzu buluruz. Paydalarımızı eşitleyelim. iki çarpı altı on iki artı on beş bölü iki. Buradan cevabımız yirmi yedi bölü iki. E seçeneği çocuğum. onuncu soru. X ve Y pozitif reel sayıları için eşitliği sağlanıyor. Buna göre X bölü Y oranı kaçtır? Pay ve paydamızı düzenleyelim. X eksi Y ifadesi. Arkadaşlar X demek kök x'in karesi. Ben buna bir iki kare farkı uygulayabilirim. Ama önce x eksi y'yi kök x'in karesi eksi kök y'nin karesi şeklinde yazalım.
Aynı şekilde şuradaki x ne demek? Kök x'in karesi. Dilerseniz kök x çarpı kök x şeklinde yazayım. Çarpı kök y artı şu y gördüğüm yere de kök y'nin karesi. Yani kök y çarpı kök y çarpı kök x. Nereye eşit? bir bölü kök x'e eşitmiş. Şimdi üst tarafta iki kare farkı birinci ile ikinci ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Çarpı birinci ile ikinciyi ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bölü. Aşağıdaki ifadede de bakın kök x ve kök y'ler ortak. Kök x ve kök y'ler ortaksa ben bunu kök x çarpı kök y ortak parantezine alabilirim. Bu durumda fazlalık olarak buradan kök x, buradan da ne geliyor? Kök y kalıyor. Yani parantez içinde kök x artı kök y diyorum. Eşittir bir bölü kök x. Şimdi pay ve paydadaki kök x artı kök y'ler benzer. Bunlar birbirini götürdü. Aynı şekilde şuradaki bir tane kök x buradaki kök x'e ne yaptı? Sadeleşti. Geriye kalanlar üst tarafta kök x eksi kök y, aşağıda da kök y kaldı. Nereye eşittir? bire eşittir. Şimdi içler dışlardan kök x eksi kök y eşittir kök y. Eksi kök y eşitliğin sağ tarafına atarsak iki tane kök y olur. Bizden x bölü y oranı isteniyordu. Her tarafında parantez karesini alayım ki köklerden ne yapalım? Kurtulalım. Kök x'in karesi x, ikinin karesi dört, kök y'nin karesi y. Y'yi de öbür tarafa bölüm olarak atarsam x bölü y sonucu dört olur. Cevabımız A seçeneği. on birinci soru. X reel sayısı için olduğuna göre beş eksi x ifadesinin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? X sayısı bir reel sayı olduğuna göre şu ifadeyi elde etmeye çalışalım. Yani öncelikle eksi x'i elde edelim. iki x'in eksi x olabilmesi için her tarafı eksi bir bölü iki ile genişletelim. Şimdi bir eşitsizliğin
Her tarafı negatif bir sayıyla çarptığımız zaman
eşitsizlik ne yapacaktı? Yön değişecekti. Eksi üç çarpı eksi bir bölü ikiden üç bölü iki. Küçükken büyük olacak. iki x çarpı eksi bir bölü ikiden eksi x. O da büyüktür. Eksi bir bölü iki çarpı yedi yani eksi yedi bölü iki. Şunun aynısını elde edebilme adına her tarafa da beş eklemem lazım. Bu ifadem üç bölü iki artı beş büyüktür. beş eksi x o da büyüktür. beş eksi yedi bölü iki olur. üç bölü iki artı beşten paydalarını eşitlersem iki kere beş on, üç daha on üç bölü iki oldu. Büyüktür. beş eksi x o da büyüktür. iki çarpı beş on, on eksi yedi üç bölü iki. İşte beş eksi x'in aralığını elde ettik. Bu aradaki tam sayı değerlerimiz on üç bölü iki altı buçuk, üç bölü iki bir buçuk, bir buçuk ile altı buçuk arasındaki tam sayılarımız iki, üç, dört, beş ve altı arkadaşlar. İşte bunların toplamı yirmi yapar. Cevabımız D seçeneği çocuğum. on ikinci soru. A ve B kümelerinin eleman sayıları ile ilgili A fark B'nin eleman sayısı, B fark A'nın eleman sayısı ve A kesişim B'nin eleman sayıları birbirine eşittir. A birleşim B'nin eleman sayısı da yirmi dört eşitlikleri veriliyor. Buna göre A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Kümelerimizi çizelim.
Şurası A kümesi olsun, burası B kümesi olsun. Şimdi A fark B, B fark A ve A kesişim B hepsi birbirine eşittir. Ve bunların sonucu x olsun. A fark B, A'da olup B'de olmayan, yani şu bölge. B fark A, B'de olup A'da olmayan, A kesişim B'de şu şurası. Bizden A bileşim B'nin eleman sayısı yirmi dört deniliyordu. E, A bileşim B şuradaki tüm elemanların toplamı. Yani x artı x artı x. Bu da ne yapar? üç x yapar. İşte üç x yirmi dörtmüş. Her tarafı üçe bölersem x'imiz sekiz olur. Bizden A kümesinin eleman sayısı, A kümesinin elemanları şunlar. Yani S A nereye eşittir? iki tane x'e eşittir. X'in değerine de sekiz dedik. Bu durumda cevabımız iki çarpı sekiz on altı. D seçeneği. on üçüncü soru. K bir reel sayı olmak üzere pozitif reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları fx gx biçimde tanımlanıyor. F bileşke g dokuz eşittir altı olduğuna göre f iki değeri kaçtır? Fog dokuz altıya eşitti. Yani f g dokuz değeri altıya eşittir. Buradan G dokuzu bulalım. Hemen G'de x gördüğüm yere dokuz yazarsam kök dokuz üç, üç artı iki eşittir beş. Demek ki G dokuz değerini yerine yazalım. Bu ifadem f beş eşittir ne oldu? altı oldu. E, f fonksiyonu kx kare artı bir. Burada x gördüğüm yere beş yazarsam k çarpı beşin karesi artı bir eşittir altı. Buradan k'yı bulmaya çalışalım. beşin karesi yirmi beş çarpı k. biri karşıya gönderdim, altı eksi bir beş. Her tarafı da beş, yirmi beşe bölersem k değeri beş bölü yirmi beş yani bir bölü beş olur. Bu durumda fx'in kuralı k gördüğümüz yere bir bölü beş yazarsak bir bölü beş çarpı x kare artı birdir. Benden f iki değeri nedir deniliyordu? F'te x gördüğüm yere iki yazacağım. Yani bir bölü beş çarpı ikinin karesi dört artı bir. Paydalarını eşitleyelim. beş çarpı bir beş artı dört daha dokuz. dokuz bölü beş cevabımız C seçeneği. on dördüncü soru. Px polinomu Qx polinomuna bölünüyor. Bu bölümden elde edilen kalan kaçtır? Px ve Qx polinomlarının terimlerini toplayalım. Px polinomu birden dokuza kadar ardışık sayılar olduğuna göre dokuz tane x'imiz var burada. Bir de birden dokuza kadar ardışık sayıların toplamı. Kuralımız n çarpı n artı bir bölü iki idi. Yani dokuz çarpı on bölü iki. Ve buradan dokuz x artı doksan bölü ikiden kırk beş Px polinomu. Qx polinomunu da yazalım. Madem birden beşe kadar ardışık sayılar olduğuna göre burada beş tane x'imiz vardır. Artı birden beşe kadar ardışık sayıların toplamı yani beş çarpı altı bölü iki. Bu da eşittir beş x artı on beş. Şimdi buradan Px polinomu yani dokuz x artı kırk beş polinomu nereye bölünüyormuş?
beş x artı on beş polinomla bölünüyormuş. E biz burada ne yapıyorduk? Böleni sıfırlayan x değerini buluyorduk. on beşi karşıya atıp beşe bölersem eksi üç. Gidip bölünen de yerine yazarsak kalanı bulmuş oluruz. Yani kalanımız dokuz çarpı eksi üç artı kırk beş arkadaşlar. Bu da ne yapar? Eksi yirmi yedi artı kırk beş. Bu da eşittir on sekiz. Cevabımız E seçeneği. on beşinci soru. İki basamaklı A B doğal sayısı, iki basamaklı B A doğal sayısından rakamların toplamı kadar fazladır. Buna göre A B sayısının rakamları çarpımı kaçtır? A B doğal sayısı B A doğal sayısından rakamları toplamı kadar fazla. O halde bu eşitliği yazabilirim. Hemen soldaki A B çözümleyelim. on A artı B eşittir. B A iki basamaklı sayısı da on B artı A şeklinde yazdım. Artı A artı B. Eşitliğin sağ ve sol tarafında şu B'ler birbirini götürecek. Bakın şurada iki tane A'mız var. Bunu da sol tarafa atarsak on A'dan iki A eksildi. sekiz A kaldı. sekiz A eşittir on B. Her tarafı da iki ile sadeleştirirsem dört A eşittir beş B. E bu eşitliği sağlayacak rakamlarımız A'mız beş, B'miz de dörttür. Bu durumda A B sayısının rakamları çarpımı beş çarpı dörtten yirmi. Cevabımız D seçeneği çocuğum.